Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Maid of Sker'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, efsaneli korku serimize devam ediyoruz. Sizden güzel bir like oranı beklemiştim. Siz bana beş bin küsür like atmışsınız. Yine serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, başladık tekrardan. Hadi bakalım, en son e, bir yer vardı. Bir tepe vardı. Orada bir şey arıyorduk. Ha, şuraya bir gidelim abi. Oranın olayını çözdük galiba. Yorumlarda şey demişsiniz. O imleç nereye gösterirse orayı seçmemi söylemişsiniz de. İmleç vardı hani hat-, hatırlarsınız, orada sürekli saat saate benzeyen bir şey vardı. Dur oraya gidelim, göstereceğim size. Oraya bir gidelim hemen hızlıca. Bu arada benim canım nasıl doluyor? O hakkında hala bir bilgim yok. Benim canım hala böyle etrafımda şey var abi. Bakın canımız az. Biz canımızı nasıl dolduruyoruz? Onu bilmiyorum işte. Aslında böyle bir yere gelmiştik ve burayı çözememiştik. Ama siz bana yorumlarda demişsiniz ki şu ok, bak, bakın ok şimdi gidiyor. Ok nereye gösterirse orayı çekmemi söylemişsiniz. Bak şimdi gidiyor. Bak E'de durdu. E'yi çek. Çektim. Dönüyor. Şimdi West'e gitti. West'e çekeceğiz. Tamam. West okey. Şimdi North mu? Yo. Yine East. Tamam. Geldik. Çektik. Acaba gerçekten olacak mı? Merak ediyorum. North mu? Evet, şimdi North diyor. Bakalım. North da oldu abi. Aha oldu. Vallahi doğruymuş. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Yine böyle takıldığım noktalar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Ee, evet. Buraya geldik ve burada bir müzik silindiri daha bulduk arkadaşlar. Kaç tane istiyordu? üç tane istiyordu galiba. Evet. Bir tane daha bulduk. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet, bulduk. Bir parçamız var artık. Toplanabilirler. Ha, onları geç. Biz canımızı nasıl dolduruyoruz? Neyse, belki gösterecektir oyun. Şu an çok az bir canım var ama oyunda can alma yeri falan görmemiştik. O da ayrı bir konu. Buradan devam ediyoruz. Burayla işimiz bitti. Burada kaydetme noktaları gösterilmiş. Tamam. Şimdi başlangıç noktama geri dönüyorum. Bombayı aldığımız yere dönemiyorum. Bir tane abimiz buraya geliyor.
Aman Allah'ım. Onun buradan uzaklaşması lazım. Tamam. Çok iyi. Uzaklaş. Uzaklaş. Harikasın. Doğru yoldayım değil mi ben? Evet, doğru yoldayım. Bunlar burada değildi ya. Nereden geldi bunlar? Şu an var ya. Bunlar bir sesimizi bir duysa. Felç. Tam gittiğim noktaya gidiyor ya. Gitmem gereken yere gidiyor şu an. Biz geri dönerken bunu görmedik biz. Bu nereden geldi ya? Aman aman aman. Aman gelme. Görmezsin değil mi beni? Zaten körsün. Yanında olduğunu hissetmezsin bence. Nefes alma sakın, nefes alayım deme. Oğlum burada nefes... Şşş. Aman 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 aman. Tamam tamam, geçtik geçtik geçtik. Allah'a geçtik. Okey. Şimdi şuradan değil mi? Bakalım. Evet. Devam. Devam abi. Oyun bize silindir bulmamızı istiyor. Bir tane silindir bulduk. Sanırsam üç tane gerekiyordu. Tamam, buraya da geldim. Tamam, burada kalmıştık arkadaşlar. Hatta oyunu kaydedelim. Şuradan. Tamam, oyunumuz kaydedildi. En son biz burada kalmıştık ve buradan devam edeceğiz. Şu yoldan. Bakayım, o yolu hiç açmadık değil mi? Evet. Doğru. Devam abi, gidiyoruz. Haydi hayırlısı. Şu can doldurma işini nasıl öğreneceğiz bilmiyorum. Var mı burada birileri? Varmış. Şunlar heykel mi lan? Heykel değil mi onlar? Oy, birden fazla. Soru işareti olan yere gideceğiz. Şu tarafa doğru. Aman aman aman. Şurada heykele mi gideceğiz acaba? O ortam da tam böyle şey ortamı he. Böyle alttan böyle sis vermişler. Bu ne abi? Heykelle alakamız var mı? Birinin kelini almış bu arkadaş.
Hayda, burada bir kapı var ama bu kapı açılmayacak galiba. Bir yerde şarter olmalı. Evet, şarter. Bunun elektriğini getirecek bir şey bulmamız lazım. O da buralarda bir yer. Bak şurada bir tane ışık var ya. Büyük ihtimalle oraya gideceğiz. Hatta iki tane ışık var. Şartel, iki tane şalter olmalı. İkisinin rengini de gördük şu anda. Şu ateş yanan yerde olmalı. İki tane yaratığımız var. İkisi de aynı noktada şu anda. Böyle beklerlerse sabaha kadar sıkıntı yaşarız kanka. Tamam, o oradan gitti. Ben buradan devam ediyorum. Gör Aa, üç tane var. üç tane. üç kişiler. dört kişiler. dört mü lan? Vallahi dört kişiler. Hayda. Bu biraz sıkıntılı abi. dört kişi olmaları kötü oldu. Abi şu tarafa gitmem lazım. Çok fazla yaratık var ya. Biri nöbetini bırakınca öbürü nöbete geliyor. Neyse, geçtim ben burayı. Tamam, birinci şalteri görüyorum abi. Birinci şaltere gidiyorum. Biri beni gördü mü lan? Yo. Tamam. Birinci şey açıldı. Şimdi ikincisine gidiyoruz. Ya da bir tane mi şalteri var? Galiba bir tane şalteri var. Dur bakayım. Ben buradan mı geldim daha demin? Yo. O zaman iki tane şalter var. Evet, iki tane. Öbürü de burada. Açalım bunu da. Kilitli mi? Ne? Kilitli diyor. Nasıl yani? Abi bu şaka yapıyor olmalı. Etraftan şey bulacağız. Sigorta bul... Sigorta mı? Abi bu eksikti. Büyük ihtimalle heykellerle alakası var bu işin. Heykelleri kontrol edeceğiz. Heykeller. Oh my god. Heykellere bak. Bu ablamda bir şey gözükmüyor. Şuraya bakalım. Orta taraf. Orta taraf birazcık kalabalık. Azıcık bir kalabalık. Gidin abi. Evet, selam kardeşlerim. Sizde bir şeylik var mı? Şalter arıyorum ama. Yok mu? Yokmuş.
Aha. Al şunu al. Abi burada öyle bir şey yok. Şimdi kapı açıldı galiba. Oğlum şöyle müzik gerilime bağlayınca tırsıyorum. Şu an açıldı mı? Yo. Bak altta bir lamba daha var. Açılmayacak ki. İkincisi kaldı. Yoksa sıraya sırayla mı bas sıra sırayla mı basacağım? Şimdi şu an açılmış olmalı. Dur bakayım. Galiba açıldı şu an. O şalter. İlk önce bunu açıp ondan sonra o şalteri mi açmam lazım acaba? Hadi hayırlısı. Hiçbir fikrim yok ama deneme yanılma yöntemiyle şu anda yapıyoruz. Hadi inşallah arkadaşlar yapacağız. Sakin olun. Don't panic. Hallediyorum hemen. dört tane beş tane adam var ama. Şu an hepsi birlikte geziyor. Hadi şimdi lütfen açılmış olsun. Bir de beni şeyle uğraştırma ya. Oh my god, ne oldu lan? Orada bir şey kırıldı. Ne oldu? Bir madde yayıldı buraya. Ne oldu bilmiyorum ama şalteri açtık arkadaşlar. Biri buraya bir şey attı bana. Neyse. Yaptık, açtık. Şu anda kapı açıldı abi. Şu an sadece kapıya gitmek kaldı. Kapıya gidersek bitecek. Etrafta bir sürü adam var. Hiçbiri görmüyor. Sadece duyabiliyor arkadaşlar. En küçük bir ses çıkarırsak yandık. Öldük yani. Bir adam buraya doğru geliyor. Gelme. Gelme. Sal da gideyim ya. Sal gideyim ya. Kimseye zararım yok ya. Nefes alma sakın. Sakın nefes alma. Bırak. Tamam. Devam et. Devam et. Kapıyı aç. Aç şu kapıyı. Teşekkür ederim. Duydular galiba. Arkadan bir ses geldi. Aa, yakalandım. Öldüm. Abi dördü birden aynı yere koştu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bizim abi bu kapıyı açtıktan sonra kapıya doğru koşmamız gerekiyor galiba. Burada durursanız sabaha kadar olmaz. Dağılın bakayım böyle. Tamam. Aferin size. Aferin keratalar. Güzel güzel. Ne güzel tekte geçiyorduk ya. Nereden bileyim ben bunların oraya kadar dördünün de birlikte koşacağını. Bir de adamlar önümde durdu. O da ayrı bir konu.
Tamam. Aa bak, ses çıkarabiliriz aslında. Aa, iyileştirme. Oo, iyileşmeyi bulduk. Çok iyi. Sonunda. Sonunda iyileştim. Kaç can? Evet, canımız fullenmiş. Alkol tarzı bir şey içti arkadaşlar ve kendine geldi. Vay canına. Sakin. Sakin. Oyunumuzu kaydettik. Canımız full. Kapıyı açıp direkt yağdıracağız. Her şekilde bizi duyuyorlar galiba. Geldim. Reis. Ama çok yakındalar şu an. Birazcık uzaklaşsınlar. Şu an çok dibimdeler neredeyse. Git abi. Uzaklaşın. Orada bir kapı görüyoruz, evet. Koş. Koş. Tamam. Güzel. Arkadan koşuyorlar, koşarak geliyorlarmış ya. Ne manyaklara denk geldik. Şimdi arkadaşlar başka bir otelin bir kısmına girdik. Burası neresi bilmiyorum ama birazdan anlarız neresi olduğunu. Anahtar eşyaları haritada takip et diyor. Bir ipucu verdi şu anda köşede bize. Ee, şu an müzik notasını tamamlamaya çalışıyoruz. Şu anda üç parçadan birini bulduk galiba. Ee, görev güncellendi. Silindirleri ara, telefonla konuş. Telefon. Telefon mu var? Aa, kapıyı zorluyorlar. Kapı. Vurmayın lan kapıya. Ha. Müzik, müzik sesi. Kapıya vuruyorlar keratalar. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Burada da mı müzik disk? Oh my god. Bu biraz sıkıntı. Bu nereden geldi? Camdan girdi. Yok mu arttıran? Bu sesi duymuyor musun reis? Aha, durdu. Şarjı bitti galiba. Orada Autobot anahtarıyla açılan bir kapı var. Biz neredeyiz abi? Ha, buradayız. Şurada bir şey var. Autobot anahtarı. Aldım. Autobot anahtarıyla. Dur bakayım. Autobot anahtarıyla başka nereye? Aa bak. Ana, ana yerdeki iki kapıyı daha açabiliyorum. Ama bir yandan buraya da açabiliyorum.
Kullan. Evet. Geri kapa da gelmez yavrucak. Tamam. Kurtulduk. Her şey yolunda. Don't panic. Korkmak yok. Sağ mı sol mu? Kapı mı, kapı mı çalıyor diyorum. Siz, telefon? Bir daha o kapıyı açma. Nereye bağlanıyor o? He, ana, ana merkeze bağlanıyor. Çok iyi. Ana merkeze bağlanıyor abi. Burada ne var? Bakayım mı? Baktım vallahi. Ne var orada? Bir şey gözükmüyor. Telefon çalıyor abi. Aha buldum. Bizimki arıyor abi. Şunu al. Eh canım. Ne yapıyorsun? Bir silindir bulmayı başardım.
Oh, Thomas, that's welcome news. This will surely free us all.
Dur daha iki tane var. Heyecanlanma hemen. Diğerlerinin nerede olabileceğini biliyor musun? Evet. Bir söyle bak. Bir ipucu ver artık ya.
I'm sorry, my love, but I do not.
Nasıl bilmiyorsun ya?
My father and uncle, my family, had many secrets, and so much is only now becoming clear.
Allah Allah. Bu kötü oldu. Yine biz bulacağız.
The other cylinders must be in the hotel.
Diğer silindir otelde olmalı. Belki birinci, belki ikinci, belki üçüncü, belki dörttedir yani.
Perhaps on the first or the second floors.
Her yeri söylesen bana.
Look for a way to reach me. Some means to come here to the attic.
Bana ulaşmanın tavan arasını çıkmanın bir yolunu bul.
I am so relieved you're safe.
Evet, benim de. Me too.
I dare not leave the attic.
Tamam, terk etme zaten, manyak mısın? En güvenli yer orası. Tamam, konuşma bitti. Konuşmamız bitti. Burada yine bir öksürecek büyük ihtimalle. Evet. Tamam. Yapmamız gereken arkadaşlar ahtapot anahtarıyla isteyen yerleri açmak olacak büyük ihtimalle. Aha, şeye geldik. Resepsiyona geldik. Bura nere lan? Aa, oyun kaydetme yeri. Kaydet. Burada bir...
Thomas.
Heh. Thomas.
Thomas.
Efendim. Efendim. Ses kaydı bu. Bura açılmıyor. Thomas. Thomas. Tamam. Çok fazla Thomas dedin. Olmuyor. Resepsiyon. Burada ne var? Neymiş bu? Harita. Ha, bir harita parçası daha aldık. Çok iyi. Yok mu arttıran?
Bu ne? Bir sürü şey var. Bunlar kapıları mı açıyor acaba? Manager Office. Waiting Area. Tiyatro. Manager Office. Ha. Ses çıkarıyor onlar. Dur dur dur. Biz neredeyiz? Ground Hall'dayız. Şimdi bunları nereye çekelim? Waiting Area. Waiting Area. Resepsiyona sakın çalma. Evet, oraya koşalım. Çok iyi. Tamam. Hepsini oraya çektik. Şimdi karşı tarafa geçmem lazım benim. Tamam, hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada. Şimdi karşıya geçelim. Bakalım. Evet, karşıda. Ahtapot kapıları karşıda. Çok iyi. Git. Aç. Ama orada bir reis var. Oğlum bunlar burada değildi. Bunlar yeni gelmiş buraya. Nes bu tarafta da var. Aynı kapıdan. Ama önüme biri çıkarsa olmaz. Çıkmadı değil mi? Çıkmadı. Aç abi kapıyı. Kullan. Kapıyı kapa. Burada kaydetme yeri var mı acaba? Neredeyiz biz? Evet, tam buradayız. Ee, burada bir şey bulacağız galiba. Bu ne? Bu ne? Bira musluğu. Bira musluğu aldık. Bir e, şey bulduk. Okuyalım. Silindirlerle yaptığımız son deneme büyük ilerleme kat ettiğimizi gösteriyor. Denek dört sandalyede gerçekleştirilmiş yine yinelenen seanslardan sonra büyük bir uysallık ve tenkil edilirlik gösteriyor. Sesli uyarma ve görsel telkin kombinasyonunun işe yaradığını anlaşılsa da aynı sonucu daha büyük boyutlarda bir dinleyici topluluğuna karşı nasıl elde ederiz? Kimin üstünde deneyeceğiz peki? Personelin mi? Oo. Bir günlük bulduk. Bunlar burada yine deney, deney yapıyorlarmış. Vay arkadaş. İnsanlar delirmiş, kafayı yemiş. Tamam, burayı da açtık. Burası neresi oluyor tam? Heh, o taraf giriş. Orası asansörün olduğu yer. Anladım şu an nereye geldiğimizi. Peki burada bir şey daha, bir şeyler işe yarar bir şey bulmamız lazım. Mesela burada bir tane film mi izleyeceğiz acaba? Aa, dur dur dur. Ora nere abi? Dur. Aa, silindirlerin yerini gösteriyor. Evet.
Ora nere? Orası neresi? Bodrum. Bodrum'a mı benziyor? Bak daha demin ki şu kuleyi gösterdi. Biz oradakini aldık. Bak. Ee, şuradan git. Hah, bak haritada gösteriyor zaten. Tamam. Burayı unutmayalım. Kapıyı kap. Burası şey değil mi? Kapıyı kırmaya çalıştığım yer değil mi? Yo. Burası şey. Evet burası abi. Burası açılıyor muydu? Aha, çapıya geldik. Kiliseye. Burada bir tane daha parça var. Silindir parçası. Şarkıdan anlaşılıyor zaten. Bu ne? Bu? Abi kilit çıktı ya. Kuru kafa kilidi bulmamız lazım. Ondan sonra mı açılıyor? Kuru kafa çıktı. Kuru kafa kilidi. Selam. Yoksa direkt verecek mi silindiri? Dur bakayım. Yo, direkt veriyor. Aldım. İkinci silindir de bende. Çok iyi. Bizden dört tane silindir istiyor galiba. Dur bakayım. Ha, yani belli miktar yok. dört tane var galiba. Çünkü dört tane yer gösterdi bana. iki tanesini aldım şu anda. Birinci kata ulaşmanın bir yolunu bul diyor. Burada. Bu ne? Hayda. Ona basarsam sorun yaşarız. Hiç gereği yok. Ses çıkarıp oraya çekmeyi düşündü. Şimdi bak. Abim seni öbür tarafa alabilir miyiz rica etsem? Hayır, buraya gelme. Buraya gelme. Buraya gelirsen kötü şeyler olur. Burası hiç hoş yerler değil. Lütfen. Reis. Gele gele de buraya geldi. Benim oyunu kaydetmem lazım. Oyunu kaydetme yeri en yakın oyun kaydetme yeri ileride bir oda var ora. Oraya girelim. Bu ne? Williams ailesinin İncil'i diye bir şey. Ya bu şey normal ek bir bilgi. Geçelim. Şimdi arkadaşlar şurada yan e, sağ kapıdan biri oyunu kaydeden odalardan biri, evet. Oraya bir girelim, oyunumuzu kaydedelim. Ee, sonra bir plan yapalım ve videonun sonuna gelelim. otuz dakikaya geçmişiz çünkü. Kaydet. Evet. Şimdi şuraya bir daha gireceğim.
Şimdi e, burası neresi ya? Basement'mış. Ben basement'ı tam olarak araştırmamışım mesela. Basement'ta öyle bir yer göstermiyor. Gösteriyor mu yoksa? Bunu bulduk. Bunu da bulduk. Bu ikisini aldık. Üçüncü parça bedroom. Vent wing bedroom. Vent wing bedroom. Yuvarlak bir şey miydi? Dur bakayım. Şurası olabilir mi? Şurası olma ihtimali olabilir. Dur bakayım. Bu değil. Bunu aldık. Ee, chapel diyor. Bunu da aldık. Ee, yok orası değil. Büyük ihtimal arkadaşlar. Ee, second floor diyor. İkinci kat. İkinci katta abi. Anladınız mı? İkinci kata çıkmamız gerekecek. Tamam. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoluk da burada kalalım. Dediğim gibi ne kadar çok like oranı gelirse videonun gel gelmesi o kadar hızlı olacaktır. Ee, şu an bugün ne yaptık? Bugün iki tane parçamızı bulduk. Şu an geriye büyük ihtimalle iki parça kaldı. Şu an bu kaydın gösterdiğine göre. Birisi basement'ta, ikincisi de ikinci katta. İkinci kata çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekecek. O da sonraki bölümümüzde inşallah buluruz diye düşünüyorum. Yine böyle takıldığım yerler varsa arkadaşlar, gözden kaçırdığım şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.